Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, değerli katılımcılar, basınımızın güzide Gençlerle Geleceğe Bir Adım projesi kapsamında öğrencilerimizle gerçekleştireceğimiz programımızın gösterimine hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle romanlara olan ilgisini, sevgisini hepimiz biliyoruz. Bu kapsamda 2013 yılında başlatılan Cumhurbaşkanlığı Roman Strateji Belgesi ve Eylem Planları'nın İstanbul ayağının sorumluluğu da bana verildi. 4 yıldır bu kapsamda İstanbul'da çeşitli etkinliklerle ve özellikle bu Roman Strateji Belgesi'nin 6 tane önemli ayağı var. İstihdam, eğitim, barınma, sağlık, sosyal hizmetler ve yardımlar ile diğer konular başlıkları altında özellikle dezavantajlı toplum kesimlerinin bu dezavantajlarının giderilerek avantaja çevrilmesiyle ilgili sahada çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tabii bu alanda özellikle ilçelerimizde hem de kolluk birimlerimiz tarafından böyle bir projenin yapılması çok anlamlı.
Asayiş Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğümüzce ÇOGEP Çocuk ve Gençleri Koruma ve Destek Programı çerçevesinde düzenlenen bu çok güzel programa ev sahipliği yapmaktan onur duyuyoruz. Çok mutluyuz. Bugün burada gençlerimizi ve çok kıymetli görevdeki polis arkadaşlarımı gördüğümde gerçekten içim coşku ve sevgiyle doldu. Burada sakinlerimizle beraber olmaktan ne büyük mutluluk duyduklarını provaları pencereden izlediğimde de gördüm.
Evet, bugün İlçe Emniyet Müdürlüğümüzün yapmış olduğu bir proje kapsamında emniyetimizin sadece sokaklarda güvenliği sağlayan, suçluyu kovalayan, suçluyu yakaladığı zaman adli birimlere temsil eden görevinin dışında aynı zamanda toplum destekli çalışmaları da var. Bunlardan bir tanesi de ilçemizde İlçe Emniyet Müdürümüzün, kendisine sizlerden kocaman bir alkış diliyorum. Bu onun eseri. Evet, onu bir alkışlayalım.
Ve güzel bir yıl sonu.
Çok güzel diyorum.
Nasıl geçti gününüz?
Çok eğlendik. Allah razı olsun. Çok güzel oldu.
Böyle daha önceden eğlenme yaptık şimdi.
Evet. Evet. Hı hı, evet. Çok güzel oldu.
Gününüz güzel geçti değil mi?
Evet, bugünüm güzel geçti. Evet. Ben her zaman konsere gelmezdim ama bugün geldim. <laughs> Bugün geldim, eğlendim.
Eğlendiniz.
Evet.
Teşekkürler. Kaç yıldır buradasınız?
Evet, sağ olun. Ben 43 senedir buradayım. Yuvada yurtta büyüdüm. Tabii burada yetişip büyüdüm. Bir de ailem falan yok işte, öyle işte.
İsim soy isim ne?
Benim soy ismim Ayşe Yücel.
Tabii ki memnun, memnun olmuyor.
Moralinizi yükseltti mi buradaki eğlence?
Çok mutlu oluruz. Ben bu işin içinde büyüdüm. Maksim'de çalıştım.
Siz de eğleniyordunuz burada.
Maksim Gazino. <clears throat> Evet.
Sahneye çıktığınızı gördük, kenarda oynadığınızı gördük.
Tabii bizden geçti yani. Çok şeyler geçti artık. Uzun oluyor bana. Çok güzel, güzel dost sanatçılarımız vardı. Hepsini kaybettim.
Tam havaya girdik.